Mad Max Furiosa filminin gişede çakılmasıyla birlikte özellikle son zamanlarda gündem olan bir konu var. Sinema sektörü gerçekten de bitiyor mu? Maalesef ki Hollywood'un gereksiz SJW filmleri yüzünden artık hikaye odaklı kaliteli filmler yerine boş beleş filmler çıktığı için sektörde bir gerileme olduğu ortada. Yani yerli ya da yabancı fark etmez, insanlar sinemalara gitmek istemiyorlar. Furiosa filmi elbette bunun dışında kalan bir anlatıma sahipti. Yani SJW odaklı değildi ama fark etmez. Sinema sektörü itibar kaybettiği için asla eskisi kadar iyi izlenmeler alamıyorlar. Hatta bu durum yüzünden belki de gelecek yıllarda artık yüksek bütçeli filmler vizyona girmeyebilir. Çünkü filmlerin gişe hasılatı artık bütçelerine bile zor yetiyor. Maymunlar Cehennemi serisi dünya çapında bilinen ve yılların efsanesi haline gelmiş olan bir yapımdı. Ancak buna rağmen 300 milyon dolar hasılat elde etti ve hala kar sağlayamadı. Şimdi bu ve bunun gibi tabloları gördüğümüzde aslında globalde sinemanın öldüğünü görmek mümkün. Yani tam anlamıyla öldüğünü söyleyemeyiz tabii ki ama eskisi kadar talep görmediği ortada. Ayrıca pek çok yabancı siteye baktığımda Türkiye'de olduğu gibi sinemalardan rahatsızlık duydukları bölgeler varmış. Şimdi mesela Türkiye'de sinemaya gidiyorsunuz, ortalama 170 lira kadar para veriyorsunuz ve klima bile açmıyorlar. Havasız bir ortamda 2 saat kadar bir sürü insanla film izliyorsunuz. Aynı şekilde sinemada film izlerken çok karanlık ekran olduğu için seyir zevkiniz fazlasıyla azalıyor. Yani sinema sektörünün bitmesinde sadece Hollywood'un değil aslında birçok farklı şeyin etkisi var. Bundan yaklaşık 35 yıl önce insanlar sinema sektörü ölecek falan demişler. Yani düşünsenize 35 yıldır bu muhabbeti sürekli yapıyorlar. Ancak şu anda durum biraz değişti diyebiliriz. İnsanlar yeni güncellemeler aldıkları sürece bazı şeylere olan ilgisini kaybediyorlar. Mesela şu anda kaç kişi tiyatroya gidiyor ki? Eskiden tiyatrolar popülerdi ancak günümüzde sinema çok daha popüler bir hale geldi. Ve artık dijital platformların çıkmasıyla birlikte filmleri kaliteli şekilde kendi evinizde dilediğiniz şekilde ve zamanda izleyebiliyorsunuz. Yani sinemada olduğu gibi dışarıdan yemek getirmek yasak diyen kimse olmuyor mesela. Ve aslında dijital platformların ortaya çıkmasıyla birlikte zaten sinema sektörüne en büyük darbe vuruldu. Yani bugün vizyona girmiş olan bir film zaten 2 ay sonra dijital platformda kaliteli şekilde yayınlanacak. Dolayısıyla insanlar diyorlar ki kardeşim ben para vereceğime biraz daha beklerim sonra izlerim. Eskiden korsan siteler sinema çekimi filmler yüklüyorlardı ama artık 4K filmleri platformdan alıp kendi sitelerine yüklüyorlar ve binlerce insan bu şekilde filmleri izliyor. Yani dijital platformlar hayatımızı kolaylaştırıyor gibi gözükse bile aslında bunun çok kötü etkileri olabilir. Öncelikle dijital platformlar her zaman çok iyi paralar kazanmıyorlar ve iyi para kazanmadıkları için projelere yeterince bütçe sağlanmıyor. Yani bir sinema filminde küreselde milyon dolarlar kazanabilecekken dijital platformlarda tabii ki bu kadar para kazanamıyorlar. Zaten korsan sitelerin önüne geçilmediği sürece dijital platformlara geçmek bence pek akıllıca değildi. Filmlerin kalitesi düştükçe izleyici gözündeki itibarları da azalmaya başladı. 2023 yılında Disney, yani burada sadece tek bir şirketten bahsediyorum bakın, 1 milyar dolara yakın para kaybetti.
Arkadaşlar, burada bir servet kaybetmekten bahsediyoruz. Her zaman kazanacak değiller tabii ki ve aslında bu zararı sonuna kadar hak ediyorlar. Bakın, şimdiye kadar sizlere sadece işin teknik detaylarından bahsettim. İnsanların neden bu süre içerisinde sinemaya olan ilgisini kaybettiğini falan açıkladım. Ancak zarar eden stüdyoların izledikleri yollara baktığımızda neden bu kadar battıklarını kolay bir şekilde anlayabiliriz. Mesela Disney Küçük Deniz Kızı diye bir film çekti ve filmin başrolü siyahi bir karakterdi. Orijinlerle tamamen alakasız bir görüntüsü olacağına şöyle bembeyaz bir kadın kullansalardı bu kadar batarlar mıydı? Sanmam. Zaten bu siyahi karakter mevzusu gerçekten siyahileri bile etkileyecek bir hal aldı. Eskiden insanlar siyahi karakterlere karşı bu kadar ön yargılı değillerdi. Ancak alakasız karakterlerin siyahi olmasıyla birlikte siyahiler bile bir noktada isyan eder oldu çünkü küresel bir ırkçılık başladı. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin serisindeki Astrid'i birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Normalde beyaz tenli, sarı saçlı ve mavi gözlü bir karakterden bahsediyoruz. Bu karakterin siyahi olmasıyla birlikte siyahi YouTuber'lar buna karşı protesto başlattı. Mesela Assassin's Creed'in yeni oyununda siyahi, Japon ve eşcinsel karakter gibi. Woke kültürü yüzünden gerçekten insanlar artık sinemadan, oyunlardan ve kurgusal evrenlerden soğumaya başladı. Neredeyse 10 insandan 9'u ırkçılık yapmaya ve homofobik olmaya başladı. Yani bir şeyin üzerine ne kadar çok giderlerse aslında tam tersi etki aldılar. Ve ben bütün bu yapılanların hepsinin insanlara verilmek istenen küresel bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Yani bence yapım şirketleri de insanların bunlardan nefret edeceğini çok iyi biliyorlar ve bunu bilerek yapıyorlar. Bu yüzden Disney'in 1 milyar dolar kadar zarar etmesi beni fazlasıyla mutlu etti. Ama tabii Disney açısından bir sorun yok çünkü bunun acısını Marvel'dan çıkartacaklar. Peki sonra ne olacak? İster sevin ister sevmeyin ama Türkiye'de bile özellikle Marvel, DC, Monsterverse ya da animasyon filmler sinemaları gerçekten canlandırıyor. Bu filmlerin sadık bir kitlesi var ve yapımların kalite standartını sevdikleri için insanlar bu filmleri izliyorlar. Peki sonra ne oluyor? Ant-Man and the Wasp Quantumania ve The Marvels gibi filmlerle izleyicinin güvenini kırıyorlar. Mesela şimdi Deadpool ve Wolverine filmi vizyona girecek. Film artı 18 olduğu halde ön bilet satışlarında rekor kırdı. Peki şimdi her şey iyi güzel. Deadpool filmleri bunlardan çok mu farklıydı? Deadpool filmleri Disney'e geçmeden önce de woke kültürünün bir parçasıydı. Aslında değişen çok da bir şey yok. Disney bunu daha da ileri seviyeye taşımak için burada. Yani her ne kadar sansürlüyor gibi gözükseler de Disney'in burada sansürleyeceği tek şey cinsellik olacak. Ama en azından diğer filmlerin aksine Deadpool ve Wolverine filminde eğleniyoruz. Aksiyon var ve seyir zevki sunuyor diyoruz ve bazı şeyleri görmezden geliyoruz. Fakat The Marvels ve Ant-Man and the Wasp Quantumania filmi bunu başaramadığı için Marvel'ı çok fena salladı. Şimdi ise insanlar sırada ne var diye bekliyorlar. Sevdiğimiz başka hangi karakteri siyahi, kadın ya da eşcinsel şekilde gösterecekler diye bekliyorlar. Bazı karakterler bence hatırlandığı gibi, yani orijinlerde gösterildiği gibi kalmalı. Ama maalesef ki günümüzde bütün büyük sinema şirketleri bu akımın bir parçası olmak istiyor ve her filmlerinde illa bir şeyler yapıyorlar. Peki bu şekilde devam ederlerse ne olacak?
Öncelikle bu şekilde devam ederlerse muhtemelen zarar etmeye devam edecekler. Muhtemelen yakın zamanda küçük yerlerdeki sinema salonları kapanacak ve artık büyük şehirlerde sinema salonları olacak. Büyük şehirlerde sinemalar olsa bile çok çok iyi filmler gelmediği sürece yine eskisi gibi dolup taşacağını düşünmüyorum. Mesela şu anda Türkiye için konuşacak olursam Infinity War filmi neredeyse 2 milyon insanı sinemaya götürmüştü. Bu yılın en büyük performansı ise Kung Fu Panda 4 oldu ve toplamda 600 bin kişi filmi sinemada izledi. E tabi bu çok normal çünkü çocuklar için mükemmel bir film, öyle değil mi? Ama diğer yapımlara baktığımızda artık Türkiye genelinde 300 bin izlenme alan film kalmadı gibi bir şey. Yani size şöyle bir şey söyleyeyim. İlk Kaptan Marvel filmi bile Türkiye'de 1 milyon kişi tarafından izlenmişti. The Marvels filmi ise 157 bin izlenme almış. Şimdi düşündüğümüz zaman her Marvel filmi birbirine bağlanırken, yani yıllar içinde kitlenin artması gerekirken azalmış. Peki buna rağmen sinema sektörü bitiyor mu dersek? Şimdilik hayır. Ama eskisi kadar rağbet görmeyecek. Çok çok üst düzey filmler gelirse işte Secret Wars, Iron Man 4, Thor 5, Doctor Strange 3, yani yine iyi sayılara çıkarlar. Bu filmler 1 milyon üzerinde izleyiciye ulaşırken diğer filmler ulaşamıyorsa bence bunun tek sebebi de yine stüdyodur. Bu sene sinemaları kurtarmak için gelen Marvel filmi ise sizlerin de bileceği üzere Deadpool ve Wolverine olacak. 2025 yılı itibariyle DC sinema evreni yeniden başladığında Marvel'ın her sene 3 film çıkarmasıyla belki biraz daha toparlayabilirler. Film endüstrisi sandığımızdan çok daha güçlü tabii ki. Bu kadar büyük şirketler elbette sinemanın ölmesine kolay kolay izin vermezler. Ama ben artık eskisi kadar kaliteli filmlerin çıkacağını maalesef ki düşünmüyorum. Bu konuyu da aslında şöyle genişletebiliriz. Evet, Marvel tarafında iyi filmler gelecek gibi görünüyor ama eski kalitede olmayacağı yönünde sağlam argümanlarımız var. Mesela Jurassic World serisi devam edecek ama onda bile çuvallamaya başlamışlardı. Hadi her şeyi geçtim, yılların Transformers serisi bile maalesef ki gözümüzün önünde harcandı. Yıllar içerisinde kalitenin artması gerekirken maalesef ki azaldı. Rise of the Beast filmi bile bir noktaya kadar kabul edilebilir ama G.I. Joe crossover'ı bence kimsenin ilgisini çekmiyor. Sıradan YouTuber'lar bile bir şekilde izleyicinin ilgisini çekebilirken neden bu işten milyonlar kazanan sinema şirketleri kimsenin ilgi göstermediği filmler çekiyor hala anlamıyorum. Jurassic World üzerinden yapılan yorumlara baktığımda da sırf çekilmek için çekilen filmlerin bile aslında bu kültürün bir parçası olduğunu anlıyoruz. Sinema sektörü bütün bu saydığım olumsuzluklara rağmen hala ayaktaysa gerçekten çok güçlü demektir. Ama maalesef ki ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar kaybeden hem onlar hem de biz olacağız. Çünkü bizler eskisi kadar iyi ve kaliteli filmler izleyemeyeceğiz ve onlar da eskisi kadar iyi paralar kazanamayacaklar. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.